Merhaba, ben Taner Saraç. Bugün sizlere FIAT Linea marka aracın yolcu güvenliği ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. FIAT Linea M bir sınıfı beş kişilik sedan bir araç. Ee, bu araçlar gerek Avrupa Birliği gerekse Türkiye e, kanunlarına göre her bir yolcu için bir emniyet kemeri ve bir kafalık e, bulundurma zorunluluğu var. Baktığımızda arkada bir, iki, üç emniyet kemeri, bir çocuk bağlama e, koltuk aparatı, önde de iki tane emniyet kemeri olmak üzere toplamda beş emniyet kemeri var. Fakat kafalıklara baktığımız zaman önde iki, arkada iki kafalık var. Ve e, bir kafalık e, eksik. Dolayısıyla arkada ortada oturan yolcu bir kaza sırasında boynundan veya kafasından ciddi bir biçimde yaralanabilir veya hayatını kaybedebilir. Maalesef böyle bir risk var. Gördüğünüz gibi kafalık ani hareketlerde kafanızın istem dışı hareket etmesini e, engelliyor ve böylece gerek kafa travması gerekse boyun kırılmalarına karşı e, ciddi bir e, önlem oluyor. Aslında bu araçların bu şekilde e, trafiğe çıkması kanunen doğru değil. E, bu araçların muayenesinin de yapılması doğru değil. Fakat bu araçların üretimi aşamasında denetlemesi gereken kurum Bilim ve Sanayi Bakanlığı. Fakat maalesef Bilim ve Sanayi Bakanlığı bu konularla ilgili yapmış olduğumuz şikayetlere duyarsız kalıyor. Ulaştırma Bakanlığı'na bir yazı yazdık. Ulaştırma Bakanlığı'ndan herhangi bir cevap gelmedi. Fakat TÜRKTÜV e, araçlardaki kusurların Ulaştırma Bakanlığı'nın tarafından her sene revize edilerek e, yayınlandığını, fakat şimdiye kadar ve iki bin on altı yılındaki kusur listesinde de koltuklar, koltukların kafalıkları ile ilgili herhangi madde bulunmadığından dolayı bu araçların muayenesinin yapıldığını bildirdiler. Yapılması gereken FIAT e, marka araçları üreten TOFAŞ A Ş'nin bu araçları sahiplerinden geri çağırarak beşinci kafalığı buraya monte ederek araçları sahiplerine iade etmesi. E, bu konudaki sorumluluk gerek TOFAŞ A Ş'ye gerekse koltuk üreticisi Üstünberk Holding'in sahip olmuş olduğu Martur A Ş'ye düşmektedir. Biz Martur'dan ve TOFAŞ A Ş'den araçların geri çağrılarak koltuklara beşinci kafalıkların monte edilmesini talep ediyoruz. Bu konuda lütfen duyarsız kalmayın.